Arkadaşlar eee, yan komşunun, yani şu aşağıdaki köyün davarı bizim tam şurada gözüken ev var ya, oraya gelmiş. Bozo da hemen fırlamış gitmiş. Tabii bizim köyün sınırlarına girince komşu köyün çoban köpeklerini fark etmiş. Gitmiş saldırmış. Ee, bayağı bir e, boğuşmuşlar. Bayağı bir boğuşmuşlar. Ondan sonra bizim köyden bazıları gitmiş onu ayırmışlar. Şimdi geldim Bozo'yu kontrol etmeye. Yarası falan var mı? Ee, komşu köyün çobanını aradım. Onların altı tane köpekten iki tanesi çok ağır yaralanmış. Bozo. Bozo da burada yatıyor bakın. Neredeyse öldürecekmiş Bozo onları. Zor kurtarmışlar. Bozo. Sağında solunda yara var mı oğlum? Heh? Ha Bozo. Yat bakayım yat. Kralda herhangi bir yara yok arkadaşlar. Onların kanları var sadece. Bakın görüyor musunuz? Bozo altı tane köpeğe tek başına arkadaşlar tereddüt etmeden dalıyor. İki tanesini de etkisiz hale getiriyor. İşte böyle bir köpek bizim Bozo da. Yaran var mı oğlum? Herhangi bir yerinde yarası yok şu ana kadar. Gördüğüm kadarıyla zaten Bozo kolay kolay yara alabilecek bir köpek değil. Tuttu mu arkadaşlar öldürmeden bırakmıyor. Allah'tan o, o sırada bizim köyden bir abi yoldan geçiyormuş, denk gelmiş. İki tane köpek pert. Davar köpeklerinden iki tanesi pert. Gerisi zaten kaçmışlar arkadaşlar. Bozo da böyle bir köpek işte arkadaşlar. Aslan parçası. Korku yok. Korku yoktur arkadaşlar.